Merhabalar, ismim Taner Tekeci. Teletek Bulut Bilişim firmasında Genel Müdür Yardımcısı olarak çalışmaktayım. Bu etkinliğin düzenlenmesinde Sayın Murat Göce ve ekibine teşekkür ediyorum öncelikle. Ben sunumumda bulutta verimlilikten bahsediyor olacağım. Bu ana kadar anlatılanlardan anladığımız kadarıyla da bulutta verimliliğin oldukça önemli olduğu bir noktaya gelmiş durumdayız. Bulutta verimliliği incelerken aslında üç basamakta biz bakmaya çalıştık. Bunlar enerji verimliliği, altyapı verimliliği, operasyonel verimlilik ve yönetimsel verimlilik olarak özetleyebiliriz. Tabii bütün bunlara bakarken önce nasıl bir büyüklükten bahsediyoruz? Cirosal olarak dünyadaki durum nedir? Nerelerdeyiz? Bunları size göstermek istiyorum. <clears throat> Gartner'ın yaptığı bir çalışma ekranda görüyorsunuz. Lacivert çubuklar geleneksel yapıya olan yatırımları göstermektedir. Mavi çubuk ise bulut tarafına yapılan yatırımları özetliyor. 2019 ila 25 yılları arasında bir projeksiyon yapılmış. Buradaki en önemli nokta, sizin de ekranda gördüğünüz gibi 2025 yılı itibariyle bulut bilişime yapılan yatırımların klasik yapıya yapılan yatırımların üzerine çıkması. Bu gerçekten dikkate değer bir nokta. Yanındaki grafikte de gözlemleyebileceğiniz gibi geleneksel yapıya yapılan yatırımlar yatay bir düzlemde devam ederken bulut bilişime yapılan yatırım ise artarak devam etmekte. Genel olarak bulut bilişimde verimlilik aslında maliyetleri düşürmek, israfı azaltmak ve operasyonel sonuçları maksimize etmek için bulut kaynaklarının stratejik kullanımını içerir. Yani sahip olduğumuz kaynakları ne kadar etkin kullanabiliyoruz, ne kadar verimli kullanabiliyoruz? Bunlar oldukça önemli. Bir çalışma var. O çalışmadan da kısaca bahsetmek isterim size. Amerika'da Berkeley Laboratuvarları tarafından yapılan bir çalışma. Bütün Amerika'da kullanıcıların, iş kullanıcılarının e-maillerinin, ERP çözümlerinin ve de CRM yazılımlarının mevcutta tükettiği elektrik ve buluta geçtiği takdirde tükettiği elektriğe bir bakış sunuyor. Kırmızı taraf lokalde çalışan, geleneksel yapıda çalışan yapıların tükettiği elektrik oranını gösteriyor. Burada gördüğümüz kadarıyla yaklaşık %87'lik bir enerji tarafında verimlilik sağlıyor. <clears throat> Tabii bu verimliliği düşünürken işletmelerin, kurumların, çalışanlarının, yani kullanıcılarının, aynı zamanda teknolojilerinin ve süreçlerinin birbiriyle uyumlu halde olmasını bekliyoruz. Ve verimliliğin de zaten çok tek bir formülü var. Alalım bütün işletmelerde kullanım gibi bir formülü yok. Buradaki stratejik optimizasyon, optimum kullanım oldukça önemli. Neden bu kadar elektrik tüketiliyor? Bu arada tasarruf nereden sağlanıyor diye baktığımızda ise dünya genelinde ben en düşük rakamı almaya çalıştım ama gene de büyük bir rakam ortaya çıktı. Veri merkezlerinde tüketilen elektrik dünyada üretilen elektriğin %2'sini oluşturmakta. Ve bu oran gün geçtikçe de artıyor. Bu noktada bulut bilişim tabii ki konsolidasyon yoluyla maliyetleri düşürebiliyor. Kaynakların etkin kullanımıyla maliyetler düşebiliyor. Bu tarafta yapılan çalışmalar oldukça dikkat çekici örnekler sunuyor bize. <clears throat> Bir sonraki slaytımda ise peki Taner, siz Teletek olarak ne yapıyorsunuz? Bu verimlilik çalışmalarında kendinizi nasıl ölçebiliyorsunuz? Biz de kendi içimizde bir çalışma yaptık. Dedik ki mevcuttaki müşterilerimiz eğer kendi lokal yapılarında çalışmış olsalardı ve aynı gücü bulutta çalışmış oldukları zaman aynı kaynakları kullansalardı ne kadar bir tasarruf sağlarız diye baktık. Yaklaşık 3000 sunucu üzerinde yapılan bir çalışma, ortalama 500 wattlık bir elektrik. Dünyaya 12 milyon kilowatt saatlik bir çevresel katkıda bulunduğumuzu gördük. Bu verilere ulaşırken tabii ki kendi içimizde yaptığımız çalışmalar, verimliliğin arttırılması için yaptığımız çalışmalar da var. Bunların içinde en büyük özelliği PUE değeri düşük veri merkezleri üzerinden hizmet vermek, enerji tarafındaki tasarrufun önemli bir noktası. Bir diğer noktada çok yoğun olarak kullanılan disk yapıları oldukça önemli. Biz şirketimizde bütün yapımızı artık NVMe disklere taşıdık. Yedekleme ve arşiv çözümleri haricinde, S3 servisleri haricinde bütün yapımız NVMe diskler üzerinde çalışıyor. Dolayısıyla sizin de malumunuz NVMe disklerin elektrik tüketim oranları 0.08 oranındayken klasik diskler 14 wattlık bir elektrik tüketiyor. Dolayısıyla burada da ciddi bir verimlilik sağladığımızı düşünebiliriz, görebiliriz. <clears throat> Tabii bu konular oldukça gündemde çünkü bulutun şöyle bir başlangıcına baktığımız zaman 2005 yılında milat olarak kabul edersek, işte Big Data ile başlayan, IoT ile devam eden, geldiğimiz noktada da IoT ile devam eden ve AI ile devam eden bir bulut yolculuğu içinde artık verimliliğin de konuşuluyor olması oldukça güzel bir gelişme. Tabii bu buluttaki verimlilik sadece konuşmamın başlangıcında da belirttiğim gibi sadece enerji tasarrufu ile ilgili bir konu değil, aynı zamanda diğer katmanlarda, uygulama katmanında ki verimlilikler de oldukça önemli. Burada uygulamaların verimliliği, özellikle son dönemde bizim hemen hemen talep etmeyen müşterimiz kalmadı gibi DevOps ortamlarının büyümesi, Kubernetes platformlarının çalışması, bunlar da oldukça önemli tasarruflar sağlayan, kaynakların etkin kullanımı için oldukça güzel tasarruflar sağlayan çözümler olarak karşımıza çıkıyor. Hemen hemen bütün müşterilerimizle bunu yaşıyoruz. Aynı zamanda 2025 yılının ilk çeyreğinde lansmanını yapacağımız self-service Kubernetes platformumuzda kullanıcılarımızın hizmetinde olacaktır. Bunu da buradan söylemek isterim. Operasyonel olarak verimlilik konusu en önde gelen avantajlardan biri de ihtiyaç duyulan kaynakların ihtiyaç anında kullanıcılara sağlanması. Bunu somut bir örneğe çevirecek olursak bizim işte üniversite müşterilerimiz var. Kayıt dönemlerinde kaynaklarını arttırıp daha sonra yine tekrar eski kaynaklarına düşürerek kaynaklarını devam edebiliyorlar. Turizm sektöründen müşterilerimiz var. Sezonlarında, yaz sezonunda kaynaklarını arttırıp kış sezonuna girdiklerinde düşürebiliyorlar. Bütün bunların yanı sıra son dönemde işte serverless computing dediğimiz, mikroservisler dediğimiz yapılarla birlikte uygulamaların verimli kullanılması da oldukça <coughs> önemli. Pardon. Tabii burada bu kaynaklar kullanılırken bir miktarda burst kapasite dediğimiz yedek rezerv alanlar da tahsis ediliyor. Ama bunların maliyetleri tabii ki normal standart yapılan anlaşmalarda biraz farklılık gösterebiliyor. O yüzden yedek alanların kullanımı, burst kapasitelerin kullanımı konusunda da dikkatli olmak gerekiyor ki daha sonrasında sürpriz maliyetler ortaya çıkmasın. Bir diğer konu ise yönetimsel maliyetler tarafındaki tasarruf ve verimlilik. Bulutta çalışan işletmeler kaynaklarının nasıl kullanıldığını uçtan uca izleyebilirler.
Hangi uygulamaların daha çok kaynak tükettiği, hangi uygulamaların daha az kullanıldığı ve bunlar için ne kadar kaynak ayrıldığı izlenerek görülebilir ve burada iş kritik uygulamalara daha çok kaynak ayırma, daha az kullanılanlara ise daha az kaynak ayırarak verimlilik de artırılabilir. Aynı zamanda bulut servislerinde öngörülebilir maliyetler olduğu için yöneticiler daha uzun vadeli planlar yapabilirler. Bütçelerini de buna göre revize edip hazırlayabilirler. Bu noktada ölçemediğimiz bir şeyi yönetmenin çok zor olduğunu biliyoruz. Bu sebeple bulut servislerinin de ölçülebilmesi gerçekten önemli avantajlar sağlıyor. Burada proaktif uyarıların gelmesi, uçtan uca bütün yapının gözden geçirilebiliyor olması, kök neden analizinin yapılmasını sağlayan yapılar çünkü. Uygulama performansı da bu noktalardan sonra oldukça öne çıkıyor ve verimliliği de arttıran konular oluyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.